Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok pratik, içi yumuşacık, dışı nar gibi kızarmış, fırında kızarmış patatesli tavuk tarifini paylaşmak istiyorum. 1 kilo kadar küçük boy patatesim var. Kabuklarını soydum. Daha sonra üzerini geçecek kadar su ekleyip 1 tatlı kaşığı kadar tuz ekleyerek ocağa alalım. Kaynayana dek harlı ateşte kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte sadece 15 dakika haşlayıp süzgecin içerisine alalım. Büyük boy dikdörtgen borcamın içerisine çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ alalım. Üzerine 1 tatlı kaşığı kadar tuz ve 1 çay kaşığı kadar karabiber ekleyip karıştıralım. 4 parça kalçalı tavuk butu iyice yıkayıp süzdürdüm. Daha sonra bu karışımın üzerine alalım. Videoda gördüğünüz gibi sivri bir bıçakla üzerlerine birkaç yerinden delikler atalım. Daha sonra elimizle veya fırça yardımı ile sosun her tarafına gelmesini sağlayalım. Tavuklarımızın her yerine sürelim. Ayrı bir kabın içerisine çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ alalım. Üzerine 1 tatlı kaşığı kadar kekik ve 1 çay kaşığı kadar tuz ekleyip karıştıralım. Daha önce haşladığımız patatesleri üzerine ekleyelim ve iyice karıştıralım. Borcamın kenarında kalan boşluklara patatesleri yerleştirelim. Daha sonra 250 derecelik ısınmış fırında yarım saat kadar pişmeye bırakalım ve bu sırada üzerine sosunu hazırlayalım. Küçük bir kabın içerisine 3-4 yemek kaşığı kadar mayonezi alalım. Üzerine 1 çay kaşığı kadar domates salçası ekleyip iyice karıştıralım. Daha sonra yaklaşık yarım saat pişirdiğimiz tavuğumuzu fırından alalım ve üzerine hazırladığımız sosu bol miktarda sürelim. Sadece tavukların üzerine sürdüm ben, patateslere sürmedim. Bu sos sayesinde üzeri nar gibi kızaracak. Siz isterseniz kalçalı but yerine bütün tavuğu parçalayarak da kullanabilirsiniz veya farklı tavuk çeşitleri kullanabilirsiniz. Sosu üzerine sürdükten sonra 180 derecelik ısınmış fırında tekrardan pişmeye gönderelim. Üzerleri nar gibi kızarana dek pişirelim. Ben yaklaşık yarım saat kadar pişirdim. Yani ilk aşamada 30, ikinci aşamada yine 30, toplamda 1 saat kadar. Ve gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. İçi de yumuşacık, lokum gibi oldu. Patatesler de aynı şekilde yumuşacık pişti gördüğünüz gibi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.